Buyurun bu tarafa. Burada. Evet. Gördüğünüz gibi burada bazı sanat parçalarımız var. Şu kolye üç sıralı ve önceki giydiğim dört sıralı. Dört sıralı erkeklerindir ve üç sıralı bayanlarındır. Bu tuyudur. Türk kültürde tuyu sağ omuzunda taşınır ve Kızılderililer saçın içinde de taşınır ve onlar da bazen omuzlara da koyarlar. Bu zırh bayan zırhtır. Gördüğünüz gibi. Ve bu pervanedir. Hindi tüylerden. Aslında bu hindi kanattır ve elpaze olarak da kullanılır. Evet. Önceki gösterdiğim baltam.